Dostlarım, e, Bursa'yı gezmeye gezi- e, devam ediyoruz. Bursa'nın İnegöl ilçesindeyiz. İnegöl gerçekten hiç gelmediyseniz çok güzel bir yer. Osmanlı kokuyor her tarafıyla. Tam merkezindeyiz şu anda. İshak Paşa Külliyesi'nin e, yanındayız ve bu yapı topluluğunu size tanıtacağım. Arka taraftaki gördüğünüz bina e, İshak Paşa'nın e, medresesi. Şu anda hala Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından e, kız Kur'an kursu olarak devam ediyor. Devam edelim, böyle gelelim. E, İshak Paşa Camii bin dört yüz altmış beş yılında yapılmış bir cami. Ve İshak Paşa'nın arkada gördüğünüz gibi oraya da geçelim. Ee, İshak Paşa'nın türbesi var. İshak Paşa kim diye sorarsak, İshak Paşa ikinci Murat ve Fatih Sultan Mehmet Han zamanında yaşamış. E, Vezir-i Azamlarından iki defa Vezir-i Azamlık yapmış e, Fatih Sultan Mehmet'e. Ve e, şöyle gidelim, devam edelim. Biraz daha yaklaşıp öyle anlatacağım size. İshak Paşa, bakın şöyle göstereyim, medresesinin diğer tarafı ve çınar ağaçları var arka tarafta. Osmanlı'nın biliyorsunuz devlet sembolüdür e, çınarlar ve her gittiği büyük kentlerde mutlaka meydanına çınarı takmışlar. Beraber türbenin yanına gidelim. Evet, İshak Paşa'yı söylüyorduk. İshak Paşa Fatih Sultan Mehmet'le beraber İstanbul fethine katılmış, yararlıklar olmuş ve Rumeli Beylerbeyliği yapmıştır. Ee, iki defa vezirlik unvanına getirmiş. Kendisi de e, Selanik e, Sancak Beyliği'ne at- atanılmış. Devam edelim. Ee, ve Selanik'te vefat etmiş. Vasiyeti üzerine İnegöl'e getirilmiş ve burada yaptırmış olduğu daha önce külliyeye gömülmüş. Ee, burada da meftun. Bakın e, Osmanlı mezar taşları güzel bir şekilde e, sıralanmış. Buradaki biliyorsunuz kavukları mertebesini, mesleğini anlatıyor. Bu külliyenin etrafında tabii han, hamam, e, çeşitli şeyler var. Vakfiyeler var. Bir de şuraya gidelim. E, şunu da göstereceğim size. Bakın Cafer Paşa Hanı Büyük Bursa Büyükşehir Belediyesi tarafından restore edildi. En sonunda e, bakın Saat Kulesi var ve Saat Kulesi'nin orada da tarihi kapalı çarşı. Yani bin sekiz yüz seksen yedi yılında yapılmış. iki bin on bir senesinde de gene Büyükşehir Belediyesi tarafından restore edildi. Ee, içerisinde esnaflar var faal bir şekilde. Ee, ama pazar günü bugün kapalı. Başka bir zaman geldiğiniz zaman açık olduğunda mutlaka burayı gezin ve e, Buradaki külliyeler etrafında yaygın. Şu anda sadece bu alandakilerini gösterdim. Gerçekten e, banisinin gelmişken de ruhuna Fatiha okalım. Bu güzel eserleri İnegöl'e ve kültür e, mirasımıza bıraktığı için. Her an Haber, İnegöl, Bursa.